Hepinize merhabalar. Bugün Roblox'ta gelmeyen ama geldi diyenler için bir event göstereceğim. Şimdi Roblox'a giriyorsunuz ve sadece bilgisayarda ve yakında bedava Robux alma videosu gelecek. O da bir tek bilgisayarlarda oluyor. Ama benim bilgisayarım olmadığı için yapamıyorum arkadaşlar. Bilgisayarım olunca ondan masaüstü sitesinden yapabilirsiniz ama olmuyor arkadaşlar. Şimdi bak, bu pijama var ya, aslında bedava. Şu an 2 gün, 2 ay, bir aylığına falan geldi herhalde. Bir ay sonra da gidebilir. Gördüğünüz üzere bu bedava bir pijama. Adını da hemen göstereyim size. Böyle tişörtlere girelim. Adını zaten arkamda siyah bir şey var. Ve siyah sıfır kollu bir şey de yapabilirsiniz. Sonra bunun için tek uygulama arkadaşlar Chrome. Chrome'u indiriyorsunuz. Chrome'a giriyorsunuz. Şimdi bu işlem biraz uzun sürebilir ama ne olur videoyu izlemeden önce abone olun, like atın. Allah'ını seviyorsanız. Şimdi bak, önce size göstereyim. Ben buradan siteyi siliyorum. Önce bak, buraya Roblox yazıyorsunuz. Web Roblox değil. Ben direkt Roblox yazacağım ve gireceğim. Çünkü size en baştan göstermek için. Gördüğünüz üzere böyle, siz böyle yapmayacaksınız. Roblox'a gireceksiniz. Web.roblox.com. Burada kaydolacaksınız. Login diye bir tuş çıkacak. Arkadaşlar, login diye bir tuş çıkacak. Ona basacaksınız. Orada isminizi ve şifrenizi gireceksiniz. Ve sizde de böyle açılmıyorsa hemen buraya Roblox Create yazın. Roblox Create yazdıktan sonra şuna tıklayın. Roblox Create atmayacak bizi çünkü evet böyle atabiliyor. Bunun için 3 noktaya basıyoruz. 3 noktaya bastıktan sonra burada masaüstü site isteğe basıyoruz. Ve böylelikle Create'e bastıktan sonra bizi atmayacak ve biz de pijamamızı alabileceğiz. Sonra gördüğünüz üzere alt girdik ve Start Create'in burada Avatar Shop'a basacağız. Tabii ben olduğum için siz de kaydolacaksınız. Login'e basıp ya da hesabınız yoksa orada hesap kurabilirsiniz. Avatar Shop'a basıyorsunuz Roblox Create'ye geldikten sonra.
Sonra bekliyorsunuz. Avatar Shop'a geldiniz. Gördüğünüz üzere burada şeyler var. Tabii siz bilgisayar kullanmayı bilmiyorsunuz. Ben de kısaca işte bunun kodunu da vereceğim. Spyrobic. Bunun aynısı 70. Bunun aynısı arkadaşlar bedava. Onu da göstereceğim kodu ama biraz uzun. Bak 3 noktaya basıyorsunuz. Aşağıdan bekleyin, yanlış şeye bastım. Küçüke basmam lazım. Bak burada Roblox'un yanındaki değil. Avatar Shop'un altındaki 3 noktaya basıyorsunuz. Ve buradan bekle, Clothing'i buluyorsunuz. Clothing'de Stores'i seçtikten sonra Apple'ye basıyorsunuz. Ve sonra yazdığımı yazıyorsunuz. Aynı şeyi yazacaksınız yoksa çıkmaz. Sleepy Pajama. Sonra arama tuşuna basınca gördüğünüz üzere bekle. 3 noktayı yeniden yazıyoruz. Sonra sorting var arkadaşlar. Sıralama var. Orada sıralamaya girdikten sonra relevance. Sonra fiyat düşükten yükseğe. En alttakine basıyorsunuz. Uygulamaka sonra basıyorsunuz. Sonra Sleepy Pajama yazdıktan sonra gördüğünüz üzere free olarak size geliyor. Uykulu pijama, üstü Zara ve istersen bunun IP'si de var. Böyle görüyorsunuz. 68 29 67 sonra 575 slash. Onu yazarak da direkt gelebilirsiniz. Sonra onun üstüne tıklıyorsunuz. Mesela şimdi gördüğünüz üzere burada pijamamız var. Bedava. Siz de bu giyinme yerine al olacak. Siz de oradan alacaksınız. Pantolon içinse arkadaşlar yeniden Avatar Shop'a basacaksınız. Sonra orada koskocaman Avatar Shop yazıyor ya, onun altındaki 3 çizgiye basıyorsunuz. Sonra buradan hemen yeniden Clothing, sonra oradan Pants seç ve sonra buradan ayarlayacağız tabii ki de. Storing Price Height. Sonra buradan gördüğünüz üzere böyle şeyler çıkıyor. Ve zaten direkt altta bu çıkıyor ama siz benim yazdığımı yine yazın. Direkt öyle aramayın. Sleepy, benim yazdığımı direkt yazın. Sleepy Pants. Sonra yine geçe basıyorsunuz. Sizde ara da olabilir ya da göster de olabilir. Ve burada pantolon da çıkıyor gördüğünüz üzere. Ona da basıyorsunuz. Onu da ala basıyorsunuz.
Onu da ala bastıktan sonra siz hemen Roblox'a giriyorsunuz. Ve Roblox'ta size şu eşyalar, bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bak burada tişörtümüz belirdi. Ve pantolonumuz da belirdi. Ve pantolon da belirdi, tişört de. Hem de istersen bir daha size göstereyim. Mobilde yok. Yine ayrımcılık yapmış Roblox. Bir tek bilgisayarlara vermiş. Bu arada Sleepy pijama <laughs> gelmiş lan. Nice, no, don't, don't. Sleepy pijama gelmiş, pantısı gelmemiş. Ama pijama belki ben aldığım için gelmiştir. Ben almasam belki de gelmez. Yani gördüğünüz üzere sizde de yoksa hemen anında almak için bunu yapın ve yani hızlıca bunu alabilirsiniz siz de bunu. Herkesten önce mobilden alabilirsiniz bu tişörtü. Belki pijama gelmemiştir. Ben de öyle gözüküyordur. Yani şimdi arkadaşlar abone olun, like atın. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.